Birleşik Arap Emirlikleri'nin Çin yapımı Wing Loong iki tipi SİHA'sı Türk lazer silahı sistemi tarafından vurulup düşürüldü. Türkiye, bir teknolojide daha dünyaya yön veriyor ve en önlerden yerini alıyor. Dünya savaş tarihinde bir ilk olarak adlandırılan bu gelişme, yeni teknolojide Türkiye'nin lazer silahlarına gelin hep beraber bakalım. Libya'da Hafter güçlerine destek olması için Birleşik Arap Emirlikleri tarafından kullanılan Çin yapımı Wing Loong iki tipi SİHA, Aselsan yapımı elli kilowatt güç üreten lazer silahı tarafından vurulup düşürüldü. Dünya savaş tarihinde ilk olarak duyurulan olay sonrası lazer silahı sistemlerine ilgi yükseldi. Türkiye'nin lazer silahı alanında yürüttüğü üç ayrı projesinin olduğu aktarıldı. Yazar Özay Şendir, Türkiye'nin lazer silahı dünyada bir ilk başlıklı yazısında, dünya savaş tarihinde bir ilk diye duyurulan gelişmeyi aktardı. iki bin on dokuz yılında yaşanan olaydan sonra lazer silahı sistemlerinin giderek yükselen değer haline geldiğini belirten Şendir, Türkiye'nin lazer silahı alanında yürüttüğü üç projesi var dedi. İşte o yazı. Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü'nün yayımladığı rapora göre Çin, iki bin on dokuz yılında İHA ihracatını yüzde bin dört yüz otuz arttırarak bu alanda dünya birincisi oldu. Libya'da Hafter güçlerine destek olması için Birleşik Arap Emirlikleri tarafından kullanılan Çin yapımı Wing Loong iki tipi SİHA, Aselsan tarafından elli kilowatt güç üreten lazer silahı tarafından vurulup düşürüldü. Bu haberi on iki Ağustos iki bin on dokuz tarihinde global bir savunma haberi sitesi olan Army Recognition verdi. Bu gelişmeyi dünya savaş tarihinde bir ilk diye duyurdular. Bu olay iki bin on dokuz yılında yaşandı ama lazer silahı sistemleri işi giderek yükselen bir değer haline geldi. Dağlık Karabağ Savaşı'nda savunma sistemleri Türk yapımı SİHA'lara karşı etkisiz kalan Rusya, iki bin on sekizde envanterine aldığı Peresvet lazer savunma sisteminde iyileşmeye gideceğini açıkladı. Amerika, iki bin on dört yılından bu yana çeşitli lazer silahı programları üstünde çalışıyor. Shield adlı program, lazer silahının F otuz beşlere monte edilmesi ve bu uçakların tek başına göreve çıkabilmesi mantığına dayanıyor.
L W S D adı verdikleri İHA ve SİHA'lara karşı savaş gemilerine monte ettikleri sistemleri var. Bunun da ilk testini on ay önce Pasifik'te yaptılar. Helios adı verilen sistem de havada kullanılacak. Türkiye'nin lazer silahı alanında yürüttüğü üç ayrı projesi var. Işın projesi TÜBİTAK Bilgem tarafından yürütülüyor. Kara araçları ve gemilere monte edilebilen Armol envantere girdi bile. Aselsan'ın ürettiği L S S, insansız hava ve deniz araçlarına karşı kullanılacak. Roketsan'ın ürettiği Alka da diğer proje ve o da sürü İHA'lara karşı etkili. İngiltere, Japonya, Almanya gibi ülkelerde lazer silahları üstünde çalışan ülkeler ve amaç küçük boyutlu yüksek enerjiyi sağlayabilen lazer silahları üretmek. Ama sadece silahı üretmek yetmiyor. Optik sistemler, otonom çalışma ve hedefe kilitlenme gibi başlıklarla da sistemlerin geliştirilmesi gerekiyor. Bugün Bayraktar T B iki ve Aselsan üretimi Akıncı'nın sahada gösterdiği başarı bir sürü ülkede İHA ve SİHA'lara karşı önlem arayışı başlattı. Lazer silahları da bu arayışta ilk sırada geliyor. Türkiye bu alanda şu ana kadar oldukça mesafe almış durumda. Türk İHA ve SİHA'lara karşı o ülke, şu bu ülke o silahı geliştiriyor haberleri arasında gözden kaçan bir alanı bilmek gerekir diye yazdım. Aselsan, TÜBİTAK ve Bilkent Üniversitesi işbirliğinde geliştirme çalışmaları süren yüksek güçlü lazer sistemi Y G L S ilk milli lazer silah sistemidir. Aselsan'ın şimdilik yirmi kilowatt enerji gücünü iletecek şekilde ürettiği yönlendirilmiş enerji silah sistemi ilk etapta gemilere monte edilecek. Aselsan hibrit sistemi, yirmi kilowatt bir lazer silahıyla konvansiyonel alçak irtifa hava savunma silahının birlikte çalıştığı bir tasarıma sahip. Hibrit silah sistemi, hafif, modüler ve stabilize bir taret üstünde füze atıcı sistemi ve daha kısa menzilde ani beliren tehditlere karşı etkili olabilecek. Lazer silah sistemiyle hava platformlarına, insansız hava araçlarına, seyir füzelerine ve havan mühimmatlarına karşı alçak irtifa hava savunma imkanı sağlayacak şekilde tasarlandı. Söz konusu lazer silahının önemli ve kritik bileşenlerinin milli olarak geliştirilmesi amaçlanıyor. Proje kapsamında lazer kaynağı tamamen yurt içi yetenekler kullanılarak geliştirilecek. Yüksek güçlü lazer sistemi kapsamında Milli Savunma Bakanlığı'nın sağlayacağı yüz yirmi milyon lira bütçeyle altı yıl içinde iki adet lazer sistemi geliştirilecek. Projenin ikinci etap süreci hala devam etmekte. Planlanan programa göre ikinci etap iki bin on dokuz yılına kadar devam edecek ve lazer silahının daha uzun menzilli ve daha güçlü prototipleri geliştirilecek.
Lazer sistemi kısa ve uzun menzilde iki ayrı fonksiyonu taşıyacak. Uzun menzilde lazer silahı hava tehdidine yönlendirilerek caydırma, görevini yapamaz hale getirme görevi üstlenecek. Yakın menzilde ise lazer silahının etkisiyle ve ışık hızında bir müdahaleyle tehdit imha edilecek. Lazer silahının en önemli özelliklerinden biri ise kesintisiz ve düşük maliyetli bir müdahale imkanı tanıması. Işın yüksek güçlü lazer sistemi projesi çerçevesinde yirmi kilovatlık bir lazer güç kaynağıyla bin beş yüz metre mesafede yirmi metre hızla ilerleyen havan mühimmatı etkisiz hale getirebilecektir. Ayrıca diğer İHA, füze ve benzeri hava platformlarına karşı da etkili olabilecektir. TÜBİTAK Bilgem tarafından milli olarak geliştirilen araca monte lazer sistemi ARMOL, Ankara'da gerçekleştirilen geniş kapsamlı kabul testlerinden başarıyla geçerek Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kabul edilmeye hak kazanmıştır. Böylelikle ARMOL, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hizmetine sunulan Türkiye'nin ilk askeri standartlara uygun milli lazer sistemi olmuştur. ARMOL, yüksek güçlü lazer sistemi ile birlikte açık alanda yüksek çözünürlüklü görüntü alabilme yeteneğine sahiptir. Bu özelliğiyle istihbarat amaçlı bilgi toplama, tehdidi önceden tespit edip etkisizleştirme süreci için gerekli planlamaları önceden yapabilme imkanı sağlamaktadır. ARMOL, düşman unsurların bilgi toplamak ve saldırı yapmak üzere kullanacağı drone ve termal kameraların oluşturduğu tehditleri etkisiz hale getirecektir. ARMOL, tel kesme, demir, çelik gibi materyalleri tahrip edebilme yeteneğiyle teröristler tarafından hazırlanmış tuzakları uzaktan etkisiz hale getirerek askerlerimize büyük kolaylık sağlayacaktır. Ayrıca komuta kontrol sistemi ve lazer yönlendirme birimiyle entegre olarak çalışan ARMOL, envanterde bulunan belirli zırhlı araçlara monte edilebilecektir. Lazer savunma sistemi L S S, beş yüz metre menzile kadar mini ve mikro insansız hava aracı ve insansız deniz aracı tehditlerine, meskun mahalde terör unsurları tarafından kullanılan kamuflajlara ve iki yüz metre ve üzeri mesafede ve yol kenarı şüpheli paketlere karşı geliştirilmiş bir sistemdir. Testlerdeki başarılı performansıyla dikkati çeken ve insansız hava araçlarını lazerlerle etkisiz hale getiren lazer savunma sistemi sayesinde hedefler yüksek hassasiyette ve kısa sürede bertaraf edilecektir. Sistem, yüksek lazer çıkış gücüne sahip fiber lazer kaynağı, odaklayıcı atış kontrolcüsü, kızılötesi gündüz kamera, lazer mesafe ölçüm cihazı, yönlendirme birimi, ilgili güç, kontrol elektronikleri, yazılımlar, soğutma ve güç üretme, depolama alt bileşenlerinden oluşuyor. Sistemde bulunan fiber lazer kaynağı, odağı değişen atış kontrolcüsü, kızılötesi gündüz kamera, lazer mesafe ölçüm cihazı, yönlendirme birimi ve ilgili tüm mekatronik, yazılım, donanım tasarımları ve üretimleri Aselsan imzası taşıyor.
Asel Fiber ailesi ürün grubu, bir kilometre dalga boyu bandında yüksek verimli bir lazer kaynağı olarak görev yapıyor. Odaksa elli metreden başlayarak bir kilometrenin üstünde otonom olarak hızla ayarlanabilen bir mimaride tasarlandı. Öncelikli kullanım alanları gemi platformları, enerji santralleri, hava alanları, sınır karakolları, karargah binaları ve konvoy geçiş güzergahlarıdır. Alka yönlendirilmiş enerji silah sistemi YES, meskun mahallelerdeki bombalı tuzakların, yol kenarlarına yerleştirilen el yapımı patlayıcı düzeneklerinin, hedefe özel olarak imal edilen, üstünde çeşitli faydalı yükler taşıyabilen kamera, patlayıcı ve benzeri farklı güdüm çözümleriyle seyir özelliği kazandırılmış mini mikro insansız hava araçlarıyla dronların ve mini mikro İHA ve drone sürülerinin güvenli bir menzilde durdurulması ya da imha edilmesi maksadıyla geliştirilmiştir. Bu güzel bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.